Biraz kaybolmak istiyorum. Meçhule gözlerimi kapatmak, yalnızlığı içime çekmek istiyorum. Kimde ne kadar varsam tam da o kadar olmak istiyorum. Geceden habersiz saklanıp uyumak istiyorum. Bana iyi gelmeyen her şeyi unutmak, unutmak istiyorum. Rüyalar görmek istiyorum. Hayal ettiğim gibi seni, bir veda mektubu bırakmak yalnızlığa. Artık biraz gülmek istiyorum. Bir deli sevda gelse başıma, en deli yerinden sevmek istiyorum. En deli yerinden sevmek istiyorum.